Gökhan Ayık ben. 1999 yılında araç içi trafik kazası geçirdim. Evliyim. Bir tane kızım var.
Kaza nasıl oldu? Bahsedebilir misiniz?
Evet, otoyolda ilerlerken ben arkada oturuyordum. Şoförün ıslak zeminde araba durmadı. Tırın altına girdik. Şoför kendisi görmüyor, kör oldu. Ben de omurilik felçlisi oldum. Boynum kırıldı. Aslında kırılmazdı. Emniyet kemeri taksaydım şu an burada bu şekilde konuşmuyor olacaktık.
Çok geçmiş olsun. H sınıfı sürücü belgesini alırken veya şu an yeni sürücü belgelerini alan engelli arkadaşlarla ilgili o süreçte neler yaşadınız?
Şöyle söyleyeyim, ben şimdi 25 senedir araba kullanıyorum, 20-25 senedir. Kazadan sonra 2006 yılında ehliyetimi yenileyerek H sınıfına çevirdim. O zamanlar sadece bir raporlu oluyordu. Şimdi H sınıfını yenilemek istiyorum ama birkaç kişiden duydum, var olan ehliyetlerimizi geri alıyorlarmış. Çok şaşırdım. Omurilik felçlerinde boyun kırığı olanlarda. Halbuki çok uygun aparatlarımız var ve kaza riskini daha da sıfıra indiriyor. Ben şimdi ehliyet almaya korkuyorum. Yenilemeye korkuyorum daha doğrusu. Araba benim her şeyim. Bacaklarım gibi düşünün. Eşimle, çocuğumla. Bugüne kadar herhangi bir kaza da yapmadım. Şimdi ileri sürüş teknikleri dersi alıyorum. Güvenli sürüş eğitimi. Bunu bile alabiliyorsam bana niye ehliyet vermeyecekler çok merak ediyorum. Engellilerin hayata katılabilmesi için otomobil şart oldu artık günümüzde. Çünkü herkes toplu taşıma aracını kullanamıyor. Ve yeni genelgeyle engeller, her ne engeliniz olursa olsun ehliyeti alabiliyorsunuz. Ama bunu bir yerde birileri kısıtlıyor, bir şekilde alamıyorlar. Çünkü ehliyet kodlarında, o yeni kodlarda elini kullanamayan, ayağını kullanamayan, nasıl araba kullanacağı, hangi aparatı kullanacağı her şey Avrupa standartlarına yazıldığı halde ehliyet vermekte zorluk çıkartıyorlar. Bunun nedenini bilmiyorum. İnsanları test bile etmiyorlar. Kullanıyor mu, kullanmıyor mu diye. Yani bunun mutlaka iyileştirilmesini istiyorum. Birçok arkadaşım psikolojik tedaviye girecek yakında, alamayız diye. Var olan ehliyetleri geri alınacak diye korkuyorlar.
Trafikte Haklarım Derneği'nin yürütücüsü oldu. Güvenli sürüş eğitimlerinin teori kısmına başladınız. Gelmeden önce ne düşünüyordunuz? Şimdi biraz dersi aldınız. Ne düşünüyorsunuz? Faydası var mı sizce?
%100 faydası var. Bilmediğim çok şey varmış. Gerçekten bu eğitimi almadan ehliyet vermemeleri lazım. Öyle düşünüyorum. Gerçek söylüyorum bunu. Yani bizim ehliyetlerimiz aslında boş. Yani sokaktan kimi çevirirseniz çevirin hepsi boş çıkacak. Buradaki eğitimi aldıktan sonra bunu fark ediyorsunuz.
Eğitimde size kattıkları, yani öncesinde trafikte ne yapıyordunuz, şimdi bu eğitimi aldıktan sonra ne değişmiş olabilir davranışlarınız?
Şöyle söyleyeyim, önce doğru pozisyonda oturmadığımı fark ettim. Koltuk duruşum yanlıştı. Ayna hizaları bize eskiden böyle anlatıldığı gibi değilmiş, daha farklıymış, onu öğrendim. Pistte ıslak zeminde durmayı, kuru zeminde durmayı, nasıl hareket edeceğimizi öğrendik. Güzel bir gündü.
Çok teşekkür ederiz eğitime katıldığınız için. Son olarak buradan sürücü kurslarının eğitimiyle ilgili, engelli bireylerin yaşadığı sıkıntılarla ilgili veya iyileştirilmesini önerdiğiniz şeyler nelerdir?
Sürücü kurslarında engele göre ekipman olması lazım. Bu yok. Herkesin engeli farklı. Gaz fren tertibatı farklı. Bu ehliyetlerdeki kodlarda da belirtiliyor zaten. Sürücü kursları bu konuda çok yetersiz. Ayrıyeten biz rapor aldıktan sonra sağlık komisyonları oturdukları yerden karar veriyorlar. Ehliyet alabilir veya alamaz diye. Bu çok büyük yanlış. İnsanlar Avrupa'nın her yerinde ehliyet alabiliyor. Mesela elini kullanamayanlar, adamlar çenesiyle kullanıyor, o ekipmana sahip. Ama Türkiye'de bu yok. Kıbrıs'ta alabiliyorsunuz, burada alamıyorsunuz. Sorun yaratıyorlar ya da. Çünkü nitelikli insanlar bunu araştırıp öğrenip size onay vermiyor. Yani sağlık komisyonuna girdiğimiz zaman bu komisyondaki insanların bizi tanıyan, engelli ekipmanlarını tanıyan veya kullanırken görmeleri gerekiyor diyorum görsel olarak da. Pratikte de görmeleri lazım.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok sağ olun.